Dördüncü günden merhabalar. Dün bu defteri göstermiştim. Film dizi defteri olarak kullanacağımı söylemiştim. Söz verdiğim gibi hava kararmadan mürekkepli dolma kalemlere bir bakalım istiyorum. Önce açımı ayarlayayım, sonra hemen devam edelim. Videonun bu kısımlarını müzik eklemek istemiyorum çünkü sohbet etmek istiyorum ama kendim gözükmediğim için sıkılırsınız gibi geliyor bana. Ben genelde dolma kalemlerde incecik uçları seviyorum. Böyle o kadar ince olsun ki kağıdı <laughs> delsin geçsin modunda. Extra fine seviyorum açıkçası. O yüzden şu an yazdığım markaya bayılıyorum. Çünkü normalden de ince uçları var. Tabii bunlar da mürekkep olduğundan daha açık renk gözüküyor. Revnak ve sim göstermiyorlar çok fazla incecik bir uçtan geldikleri için. Ama bulamadıysam stokta extra fine hariç uç almamaya çalışıyorum açıkçası. Böyle de bir takıntı. Bunda çok güzel bir mürekkep var. Size en son kuruduklarında yakından da çekeceğim. Yazım berbat çıkıyor çünkü ben defterin üstüne yatarak yazanlardanım ne yazık ki. Şu an kameradan bakarak uzaktan yazıyorum. Korkunç. Benim için korkunç bir deneyim bu. Bir de ben açık renkli mürekkepler kullanmayı da seviyorum. Herkes sevmiyor çünkü tekrar okumak istediğinizde birazcık gözleri yıpratabiliyor. Ama sorun yok. Gözlerimi acı çektirebilirim diye düşünüyorum. Böyle güzellikler için birazdan açık renklileri de geçeceğiz. Mesela bu Zeugma rengi ne kadar yaldır yaldır bir revnağa sahip biliyorsunuz. Tabii ki extra fine bir uçta, hele ki böyle bir markanın extra fine'ında öyle olmayacak. Ama yine de gösteriyor. Bir şeyler gösteriyor. Bakacağız. Her şeyi detaylı yazmıyorum. Hem hatırlamadığım için hem de çok uzamasın diye ama sormak istediğiniz olursa seridir, isimdir yazarım. Bir de bendekiler mi böyle bilmiyorum. Esterbrook kalemlerin extra fine'ı bana çok kalın geldi. Yani medium uçla yazıyor gibi hissediyorum. Çok mutsuzum. O yüzden iki tane var sadece kalemim. Başka da yok. Onlar için de gerçekten böyle aşırı mutlulukla yazıyor muyum tartışılır. Bundaki mürekkep bu markanın ya bu ya bu. Hangisi hatırlamıyorum. Çünkü bu mürekkebin biri yeşil tabanlı mor yansıyor. Biri de mor tabanlı yeşil yansıyor. Fakat artık kalemden mi kağıttan mı bilmiyorum. Tam bu fark anlaşılmadığı için hangisini koyduğumu hatırlayamıyorum. Bittiğinde artık bakacağız. Bu iki mürekkepten biri bu kalemdeydi, biri de şu an elimde tuttuğumda. Ama bakın aynı gözükecekler. Acaba yanlışlıkla aynı mı çektim? Yok, hayır, eminim. Bu da Niblet de böyle okunmuyordur. Ya bilmiyorum, bana niye bu kadar kalın geliyorlar. Çok üzüldüm açıkçası.
Bu arada pelikanla yazmak bana çok değişik hissettiriyor. Keyifsiz değil ama şimdi diğerlerinin ucu tam bir küre şeklinde değil. Yarım küre şeklinde. Fakat bunun ucunda tam bir küre var. O yüzden galiba çok değişik hissediyorum yazarken. Umarım uç kalınlıklarını da doğru yazıyorumdur. Bunda şu mürekkep var ama niye az mı kaldı acaba? Niye böyle yazıyor? Zaten açık bir mürekkep de şu an bir kesik yazıyor gibi geldi. Bu kalemi almak istediğim zaman bu mürekkebe denk geldim ve dedim ki bu mürekkep bu kalem için yapılmış. Çünkü mürekkep böyle çok açık lila, hafif gri, gerçekten zaten ay renginde gibi, ayın tabanı renginde gibi açıkçası. Bu kalemin de böyle yansımaları var. Hayalimize kavuştuk. Şundaki sanki bitti bunun mürekkebi. Evet, bitmiş. Bunu doldurunca bakalım. Sonra en sevdiklerimden. Buna hep bu mürekkebi koyuyorum. Birincisi koyu bir mürekkep koymuşum ve bunu temizlemek zor. Hem o yüzden bordo koymak nedir yani? Hem o yüzden hem de aşığım bu kaleme. En sevdiklerimden biri. Hatta gördünüz mü bilmiyorum. Kaweco'nun Lilliput serisinde aynı böyle yansımalı bir model çıkmış. Ama çok pahalı. Bunlar benim hep önceden aldığım kalemler. Artık böyle bütçe ayıramıyorum. Çok güzel kalem ama. Gözüm kaldı. Bu arada bu mürekkep benim siyah mürekkep niyetine kullandığım ana mürekkebim. Böyle bir bordo, böyle bir kırmızı tonu yok. Çok seviyorum bu ikiliyi. Sonra az kaldı. Bitiyor. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Şu kalemin inceliği işte budur yani. Bu alsın kağıdı kessin, o kadar ince olsun. Çoğu insan bundan hiç hoşlanmıyor biliyorum. Çok hışır hışır oluyor. Rahat etmiyorlar ama bizimki de böyle bir şey. Bunun markası umarım doğru hatırlıyorumdur. Dediğim gibi ilginizi çeken olursa detaylıca bakarım ben. Bir de küçükler var iki tane. Onları da yazalım ve bu bahsi kapatalım. Bu da müthiş bir renk. Detaylı gösteremiyorum. Kamera açısını bozmamak için.
Şimdi bundaki sanırım Kaweco'nun kendi kartuşu. Hiç emin değilim. Onu yazmayayım. Bu da F uçmuş. Bir tane medium ucum var. Galiba Kaweco'da var. Ya da yok mu? Bu arada bunların bazıları F uç olabilir. Ben şu an yazdım da böyle. Neyse, detaylı bakarız sonra. Işığı kaçırmamaya çalışıyorum. Bu da yine Kaweco'nun. Galiba bunun mürekkebi azalmış, emin değilim. Bunda ne vardı ne vardı? Bunda bir Japon markasıydı sanırım. Iroshizuku serisi var. Mürekkep serisi. Onun bir lilası bu. Çok sevdiğim bir lila ama şu an hiç hatırlayamadım. Çok özür dilerim. Size yakından da göstereyim. Şimdi ben normalde simli mürekkep sevmiyorum. İnce kalemler kullandığım için tıkıyor haliyle. Simlilerde de var bir iki tane simli mürekkebim. Altın simleri olanları hiç sevmiyorum. Ama var, yine var maalesef. Çünkü gümüş simli mürekkep az bence. Niye bunları anlatıyorsun derseniz şu baştaki var ya. Gümüş simleri olan bir mürekkep. Şöyle. Bunu size uzunca yazdığım bir sayfada detaylıca göstereceğim. O kadar güzel gümüş yansımaları var ki normalde mürekkebin. Bu arada Zeugma Extra Fine'a yazmama rağmen bakın o da bordo yeşil yansıyor revnakları. Diğerlerinde revnak şunlarda da var. Fakat hangi defterde denesem onların revnağını göremedim. Belki başka kalemle görebilirim. Başka da revnaklı mürekkebim yok sanırım şu an bu sayfada. Hı, şu en üstteki mürekkep biraz çekebildim. Şu an bunlar var. Ben sık değiştirmiyorum aslında mürekkepleri. Zaten neredeyse bu kadar kalemim var ve neredeyse bu kadar mürekkebim var. Anca birbirleriyle eşleyip değiştirebilirim belki. Öyle şeyler olabilir. Bunu da böylece halletmiş olduk. Yazımın kusuruna bakmayın tekrardan. Masaya gelmişken bugünün kitabını da okuyalım diyorum. Şöyle ki çok iyi geldi bana bu seri, bu kitaplara geri dönmek. Bazıları daha önceden okuduğum kitaplar, bazıları okumadığım kitaplar. Elimde mürekkep olmuş, neyse. Bu daha önce okuduğum kitaplardan biri, Aralık sonunda çıkmıştı. Fakat çok ihtiyacım var şu an bu kitaba çünkü çok tatlı. Size de bahsetmeden geçmek istemedim. Tekrar okuyacağım ve size de birazcık içinden göstereceğim. Hem yetişkinler hem çocuklar çok beğenir diye düşünüyorum.
Eski bir kitapçı olarak bu kitap favorim olmasında ne olsun? Çünkü bu kitapta Leopold adında kitapçı bir keçimiz var. Kitapları çok seviyor ve müşterilerine kitap önermeye bayılıyor. Hatta şuradaki cümleye bir ayraç koydum. Burada diyor ki, başkaları için kitap seçtiğinde onları yakın bir arkadaşıyla tanıştırıyormuş gibi hisseder ve mutlu olurdu. Kesinlikle katılıyorum. İnsanın sevdiği bir kitabı tavsiye ederken ki o iştahı ve mutluluğu başka şekilde tarif edilemezdi diye düşünüyorum. Genelde kendisinden insanlar kitap alıyor. Fakat bir gün kitapçıya kendi türdeşi olan bir keçi geliyor. Ama bu keçi kitapları okumak için değil, yemek için alıyor. Aldığı kitapları yiyor. Ve Leopold bu duruma bir çözüm aramaya başlıyor. Ona farklı kitaplar öneriyor vesaire. Kitabın sonunda aslında kitapların yemek için değil, karnımızı doyurmak için değil, hayal gücümüzü doyurmak ve beslemek için olduğundan bahsediyor. Çocukların da çok ilgisini çeker. Çünkü kitap yiyen bir keçi var. Çok komik bir eklenti bence kitap için. Hem neşeli olur, hem mesajı tatlı, çizimleri çok güzel. Bu yazarı da çizeri de takibe alacağım mutlaka. Size de önermek istedim. Kendiniz için de, kitap okumayı seven arkadaşlarınız için de, minikler için de çok uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bugünün kitabı da böyleydi. Bu evdeki çizimli kitaplarım azaldı. Asıl kaynağı kitaplığıma inelim istiyorum. Bir gün ailemin evine gidelim ve oradaki kitaplıktan bu seri için farklı çizimli kitaplar seçelim mutlaka. Bugünlük videoyu sonlandırmam gerekiyor. Hem her gün video çekmek çok zormuş hem de şu an çalışmam gerekiyor. Büyük ihtimalle sabahlamam gerekecek ama videoyu da aksatmak istemedim. Hem her gün çekmek zor hem her gün çektikçe daha da keyif almaya başladım. O eski motivasyonumu geri kazanmaya başladım. <laughs> Her ne kadar izlenmese de biraz da kendim için çekiyorum en nihayetinde. Umarım bugün sabahladığım için yarın tüm gün uyumam ve yarının videosu aksamaz. Amin diyelim, inşallah diyelim. Kendinize iyi bakın, kitapla kalın ve hoşça kalın.